Selam dostlar. Yepyeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerin karşısındayım. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız şahaneyim dostlar. Çünkü sizler varsınız. Bugün bir belediye on bir binasında tazı balon saldırısı videosuyla karşınızdayım. Yani saldırı videosu derken tazı balon saldırısı nasıl yapılır? Ee, öncelikleri, incelikleri nelerdir? Sizlere bunları anlatmaya çalışacağım. Elimdeki tazı balon ordusunu ben dizdim ama farklı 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 böyle tazı balon var, ver, ordularının versiyonlarını görebilirsiniz. Kraliçe yürüyüşlü yapan var, farklı e, türlü yapan var. Bizimki e, kraliçemizin önüne golem atacağımız, e, barbar kralımızla kraliçemizin önüne golem atacağımız süper büyücülü, yani bir Blizzard Lalo modeli olacak dostlar. Dediğim gibi farklı versiyonları var. İşte tomruk fırlatıcıyla saldıran var, zeplin içine balon koyan var, kaya balonuyla saldıran var. Biz e, şu an süper büyücülü bir versiyonunu kullanacağız. Allah nasip ederse bir tane hızlandırma iksiri bas, bastım kö-, e, köye. Ordumuz çıksın bakalım. Bir saat içinde ne kadar ordumuz çıkarsa o kadar saldırı yapmayı planlıyorum. Görmüş olduğunuz gibi elimizdeki ordumuzda yirmi iki tane balonumuz, iki tane lav tazımız, on tane minyonumuz, iki tane buz golemimiz, iki tane süper duvar kırıcımız. Elinizde eğer süper duvar kırıcı yoksa açamıyorsanız bu iki tane süper duvar kırıcının kapladığı alan kadar duvar kırıcı alırsınız. Geri kalan da dört tane okçum var elimde, sağ sola temizlik yapabilmek için bırakabilmek adına. Zeppelin'in içinde süper büyücülerim olduğunu görüyorsunuz. üç tane süper büyücü alabiliyordum. Yanına da C C Goblin koymayı tercih ettim. İsterseniz kırıcı koyabilirsiniz. Eşleşme bul deyip hemen hemen saldırılara geçmek istiyorum dostlar. Giriş aşamasını fazla uzatmak istemiyorum. Ben hazırım. Sizler de hazırsanız saldırılara geçiyorum. Evet, geldik. Şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız? İlk etapta dostlar köylere saldırırken rakip kraliçenin konumu çok önemli. Çünkü kraliçe tazılarımızı, e, balonlarımızı eritebilir. Bunun haricinde hava patlatıcıların baktığı yön çok önemli ve ayrıyeten neleri indirmek istediğimiz çok önemli dostlar. Benim bu noktada hedefim kraliçe olacak ve ardından şu yandaki çoklu cehennemle hava patlatıcıyı indirmek hedeflerim arasında olacak. Karakterlerimi de kartal topuna doğru yürütmek istiyorum. Düzenin, e, düzene baktığım plan dolayısıyla artık saldırıda başlama vakti geldi. Bir tane lav tazımı bırakıp ardından zeplinimi gönderdim. Hava patlatıcı bakmıyor, güvenle gidecek bir. Tazıyı yönden yolladım, yine güvenle gidecek, güdümleyemeyecek iki. Şu an gitmesini istediğim bölgeye zeplinim geldi. Görünmezliğimi indirip öfkemi bıraktım üzerine. Bir görünmezlik daha bıraktım. Öfkeyi bıraktıktan bir saniye sonra bu görünmezlikleri üç buçuk, üç saniyede bir, üç buçuk saniyede bir bırakırsanız daha güzel olur. Farkındaysanız ben, e, klan kaleme de görünmezlik büyüsü koydum. Çünkü dört seviye alabildiğim için görünmezliklerin süresini arttırabiliyordum. Bu şekilde çok daha iyi oldu. Bu arada kartal topunu neredeyse indiriyorduk. <laughs> Neyse, önemli değil. Zaten hedefimiz kraliçe ve çoklu cehennemdi. Belediye binası ve kartal topu değildi. Bu noktadan dostlar iki tane bebek ejderhamla koridor kapatmak için hamle yapıp buz golemlerimi bıraktım.
Ve bu buz golemleri içeriye doğru ilerlerken barbar kralımla okçu kraliçemi bıraktım. Süper duvar kırıcılarımı çalıştırdım. Hem kartalı hem de dıştaki duvarı kırdım. Kralım içeriye doğru giriyor görmüş olduğunuz gibi. Kraliçem onu takip edecektir. Çünkü sağı solu bebek ejderhalarla temizlediğim için gidecek başka bir yeri kalmadı. Bunun yanı sıra dostlar kral içeride, rakip kralla karşılaşacak, onu da aradan çıkartırız diye düşünüyorum şu anda. Kralımın özelliğini bastım. Kasırgamız buradan çıktı. Hava patlatıcının olduğu yönde kartal topunu korumak için aynı zamanda buraya bırakmış görmüş olduğunuz gibi girmiş olduğumuz yer gayet iyi olmuş yani anladığım, anlayacağınız. Büyük koruyucumu havaya aldıktan sonra balonlarımı gruplar halinde bıraktım. Tek bir yerden bırakmadım, böyle beşer beşer falan bırakabilirsiniz. Koruyucu özelliğimi çalıştırdım. Neden? Giriş aşamasında çoklu cehennemden fazla hasar alacaktır, alacaktık. Hızlandırma büyüleriyle onları destekledikten sonra elimde kalan balonlarımı da üçer dörder e, ordumun gittiği yönden bırakıyorum. Dostlar görmüş olduğunuz gibi bir tane öfke büyüm var gördüğünüz gibi. Hava e, savunmasının olduğu yerde de onu kullanabilirim diye düşünüyorum. Onu da bıraktım. Elimde kalan minyonlarımı da ordum ilerledikçe arkalarından bırakıyordum. Elimde okçularım var. Bunları da böyle bir yerlere bırakıp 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 işleri hızlandırabiliriz artık. Elimizdeki minyonları da kullanacağız ama altta, altta okçu kulesi olduğu için henüz aşağıya minyon bırakmıyorum. Minyonlarımı boş boşuna kaybetmemin önemi yok. Bu arada saldırırken daha çok belediye on bir binalarında saldırılarınızda görebileceğiniz düzenleri seçmeye çalışıyorum. Ve ayrıca savunmaları iyi olan köyleri seçmeye çalışıyorum ama köyün kupası dolayısıyla max bir köy E, nadir çıkıyor. Yine de savunmaları iyi düzeyde köyleri bulmaya çalıştığımı söyleyebilirim dostlar. Ve tertemiz bir şekilde otuz altı otuz yedi saniye kala bu köyü üçlemeyi başarıyoruz. Strateji kafamıza tam otursun diye bir saldırı da bırakmayacağım tabii ki. Devam ediyoruz. Yine belediye binası on birde sık görebileceğimiz düzenlerden bir tanesi daha dostlar. Yine savunmaları iyi seviyeye getirilmiş bir köy tercih etmeye çalıştım ki öyle de bulduk. Şimdi saldıracağımız yönü seçmemiz lazım. Şurada kraliçemiz inşaatta ama sanki hayattaymış gibi düşüneceğiz. Sanki bir klan savaşındaymışız gibi. Hem kartal topun hem de kraliçeyi hedefleyerek saldırıya başlayacağım. Hava patlatıcımız burada. Ardına Zeppelin'i verdim dostlar. Üfleyecek bir defa. İlerliyorum. Çünkü indirmek istediğim nokta uzak bir nokta değil. Patlatıcıyı dondurmayacağım. Zeppelin'imi indirdim. Ve bu noktada kraliçemiz hayatta olsaydı bile onu indirebilecek noktadayız görmüş olduğunuz gibi. Hem kartal topu hem de rakip kraliçeyi aradan çıkartmış olacağız. Bakın zaten altar indi. Kraliçemiz hayatta olsaydı da tertemiz olacaktı. Burada çok güzel bir yüzde elde ettik. Görmüş olduğunuz gibi süper büyücülerimizle beraber son bir görünmezliğim vardı. Yüzdemi arttırmak için artık onu da kullanabilirim bu noktada. Gayet güzel bir şekilde burada işimizi yaptık. Şimdi bebek ejderhalarımı koridor daraltmak için bırakıyorum görmüş olduğunuz gibi. Diğer taraftan da şunu bırakalım. Bir tane duvar kırıcı yolluyorum.
Barbar kralımı önce, arkasına kraliçemi veriyorum ki neden böyle yapıyorum? Hasar alacak olursa bile golemlerden sonra hasar almaya başlayan birliğim e, ba-, e, barbar kralım olsun. <clears throat> Şu an içeriye doğru ilerleyeceklerdir. Artık diğer duvar kırıcımı da kullanıyorum, süper duvar kırıcımı. Çoklu cehennemin olduğu bölgede artık kralımı içeriye soktum. Bir tane minyonumu sağ kanada bıraktım. Orada hiçbir tane savunma kalmadığını gördüm. Boşu boşuna time fail olmaya gerek yok. Süreyi iyi kullanmalıyız değil mi? Kraliçem artık orada vefat edecektir. Hayatını devam ettiremeyecektir. Bir tane lav tazısını bıraktım. Gördüğünüz gibi iki güdümlü, iki tane de üç tane de hava mayını yedi. Yani tazıyı önden göndermeniz çok önemli. Şu an çoklu cehennemin olduğu bölgeden ordum ilerliyor. Hızlandırma büyüleriyle onu destekliyorum dostlar. Koruyucu özelliğimi bastım çünkü hem X yayları hem büyücü kulesi hem, e, cehennem kulesi derken fazla hasar aldık. Oradan konuşurken birlik bırakmak zor biraz. Minyonlarımı da orduyu destekleye destekleye arkada savunma kalmadıkça bırakıyorum görmüş olduğunuz gibi. Bir tane dondur büyüm kaldı ki kullanmama gerek bile yok. Bıraktım gitti burada. Minyonumu da arkaya verdim. Okçularımı da kullanıyorum. Ve tertemiz bir şekilde iş yapacağız. Bu arada sağ, e, sol tarafa bıraktım. Minyonum vardı ya savunma kalmadı diye bıraktım. Bakın ne kadar iş yaptı. Yani köyü okumak önemli. İlla ordu, şunu şuradan atacağım. Orduyu attığım yerden şu minyonları da arkasına verip şey yapacağım diye bir şey yok. Köyü okumak önemli. Sol tarafta minyonuma vuracak hiçbir birlik yoktu. Minyonu bıraktım şu anda. Çok güzel de bir değer elde etti. İşleri hızlandırdı. İçeride artık pek de fazla bir binamız kalmadı. Kralımız biraz oyalayacak ama çok fazla birliğimiz var zaten. Tertemiz bir üç yıldız alacağız. Yine klan savaşlarında görebileceğiniz bir düzende dostlar. Bu arada bu köyleri bayağı bir arıyorum. Edit aşamasında büyük ihtimalle keseceğim o araları, aradığım araları. Çünkü inanılmaz derecede bekletiyor. Köyün kupası bin yedi yüz bin sekiz yüz civarında olduğu için inanılmaz derecede e, oyalıyor beni bina, bina ararken. Yine yüksek seviyeli köyler bulmaya çalışıyorum. Düzenleri en azından iyi köyler bulmaya çalışıyorum ki stratejik olarak da anlayabilin diye. Geldik şimdi dostlar, yine köyü okumak önemli dediğim gibi. Kraliçem var arka tarafta, kartal topun yanına koymuş, hava patlatıcı o yöne doğru bakıyor. Çoklu cehennemimiz, bir tane tekli cehennemimiz var. Koruyucumuzu havaya alıyoruz. Havada olması önemli, karada bırakmayın. Şimdi lav tazımızı göndereceğiz zeplinimizin önünden. Ben kartal topunu ve okçu kraliçeyi aynı anda hedef almak istiyorum dostlar. Tazımı bıraktım ve zeplinimi arkasına verdim. Hem hava, hava patlatıcıların görmeyeceği yönden saldırıya başladım. Bakın elimdeki dondur büyüsünü daha iyi kullanabilmek için başka bir noktada. Şu an indirdiğim yerde hem kartal topunu, hem kraliçeyi, hem belediye binasını, hem çoklu cehennemi çok verimli bir şekilde indiriyorum. Yine belediye on bir binalarında çok sık gördüğümüz bir düzen bu arada bu. Bu şekilde tertemiz bir temizlik yaptık görmüş olduğunuz gibi. Köyün savunmaları bir tık geride evet, ama maksimum seviyede olsaydı da zaten şu aldığımız yüzdeyle inanılmaz bir değer elde ettiğimizde gayet güz-, e, doğru bir netice yani. Yani bu düzen belediye on birde sık gözüküyor. Şimdi tazımı bıraktım.
Bakın yine güdümlü yedi. Tazıyı önden bırakmak çok önemli. Bakın hava mayını çıktı, mayını da yedi. Ayrıca tazımız patladığında içeride savunmaları tepeciklerle spamlıyor. Bu da önemli. Şimdi balonlarımı bıraktım. Bu defa karakterlerimi önden bırakmıyorum gördüğünüz gibi. Farklı e, şekilde saldırabileceğinizi de söylemek istemiştim. Yine aynı şekilde e, görmeniz açısından bu defa karakterlerimi sona bırakacağım. Şimdi balonlarımın ilerlediği yönü görüyorsunuz dostlar. Sağ tarafa doğru geldiler. Ben de buz golemlerimi o noktadan bırakıp barbar kralı arkasına verip kırıcıyı kullanıp kraliçeyi de arkasına verdim. Balonlarım ilerlerken görmüş olduğunuz gibi bir dondur bir öfke büyüm elimde hala duruyor dostlar. Elimde kalan minyonlarımı balonlarımın ilerlediği yönde bırakıyorum. Tertemiz temizlik yapıyorlar. Kralımın özelliğini basıyorum. İçeriği spamlayacağım. Okçularım var. Ne, e, bakıyorum nereden bırakabilirim? Aşağıdan bırakabilirim. Deponun olduğu bölgede desteğe ihtiyaç olduğunu görüyorum geride kalan binalarda. Kırıcıyı aşağıda kullanıp okçularımı aşağıya yönlendirdim. Ve bu şekilde de saldırı yapabilirsiniz dostlar. Kral kraliçeyi sonradan da kullanabilirsiniz. Giriş aşamasında da kullanabilirsiniz. Köye göre tercihiniz değişebilir. Yani illa ben kral kraliçeyi önceden kullanacağım, kesinlikle bu saldırının doğrusu bu diyerek kendinize şartlamayın. Köye göre hareket edebilirsiniz. Ben burada kral kraliçemi daha uzun süre hayatta kalmak istedim. Balonlarımı daha fazla kullanmak istedim. Erken safhada o sebeple bu şekilde saldırdım. Dediğim gibi ilk saldırılardaki gibi de yapabilirsiniz. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Gene aynı sonuç üç yıldız. Devam edelim. Geldik sıradaki saldırımıza dostlarım. İyi bir köy bulabildik nihayetinde. Bayağı uğraştırdım beni ama değdi. Şimdi dostlar görmüş olduğunuz gibi düzene baktığımızda ön tarafta kartal topumuz var. Arka tarafta kral kraliçemiz var. Yani iki tane hava savunması varmış burada. Eğer e, Zeppelin'imi verimli kullanabilirsem arkada kral kraliçeyi kendi karakterlerimle indirebilirim. Yani e, kral kraliçe versus kral kraliçe yapabilirim. Hava patlatıcının bakmadığı yönden tazımı ve Zeppelin'imi yolculuğuna başlattım. Zeppelin istediğim noktaya kadar ulaşacaktır. Hem belediye binası hem kartal topunu çok rahat indirebileceğimi düşünüyorum. Bu indirdiğim noktada kartalı aradan çıkarttım. Görünmezlik büyülerimi yollamaya devam ediyorum. üç üç buçuk saniyede bir. Zaten yere indirene kadar da böyle bir yarım saniye geçiyor. Tam süreyi kullanmış oluyorsunuz. Şu an bir görünmezliğim daha vardı, kullandım. Ve tertemiz bir şekilde cehennem kulelerini dardan çıkartmış olduk. Çoklu cehennem olsaydı da yine aynı verimi alacaktı. Hatta içerideki binaları da hasar verdik. Gayet güzel. Şimdi buz golemlerimi bırakıp bebek ejderhalarımla koridoru kapattım ki duvarı kırdığımda direkt olarak karakterlerim içeri girsin. Bakın ben bu bebek ejderhayla sağ tarafa kapatmasam şu an bu kral buradan dışarıya altın madenine giderdi. Ama ben orayı kapattığım için içeri doğru giriyor. Kralımın arkasına kraliçemi verdim. Kral içeriği spamlarken kraliçeyle temizliği arttırmak istiyorum. Hava savunmaları indirebilirsem çok iyi olur. O kadar dayanabilirler inşallah. Kraliçemin içeri girmesini istiyorum ki girecektir. Sağ tarafı temizledim. Aynen de öyle. Sol tarafı temizledim. Aynen de öyle. Kralı içeriye doğru spamladım. Hava savunmaları da aradan çıkartıyorum. Bakın balonlarıma hasar verebilecek olan birçok binayı aradan çıkartmayı başardım.
İlerlerken kraliçem, e, bakıyorum nereye doğru gidecek. Kraliçemin gitmesini iste-, gittiği, gideceği yönü görmem çok önemli. Çünkü bu saldırıda kral kraliçeyi daha uzun kullanabileceğimi fark ettim. Ve karakterlerin gittiği yönden bırakıyorum. Görmüş olduğunuz gibi birliklerimi. Kraliçemin daha uzun süre hayatta kalmasını istiyorum. En azından temizliği hızlandırır sağ tarafta. Balonlarım için gayet güzel olur. Kasırga biraz kenarda çıktı. İlerleyiş devam ediyor. Tazı bu arada patlamadan hava savunmasının olduğu bölgeye doğru gidebilirken gidebilmeyi başardı ama patladı o noktada. Neyse, patlaması güzel oldu. Birçok e, mayın, iskelet tuzağını falan çıkartmış oldu. Koruyucu özelliğimi şimdi kullanıyorum dostlar. Bu noktada hızlandırma büyülerim vardı. Kullandım. İyi ki de kullanmışım bu arada koruyucu özelliğimi. Güdümlü ve mayınlardan da kurtulmayı başardım. Ordum hızlanıp ilerlerken. İlk seviye benim için tehlikeli gibi duruyor bu noktada. Sanki balonlarımı tek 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 böyle avlıyormuş gibi. Donduruyorum ilk seviyemi. Tahmin ettiğim gibi kraliçem de arkada kalan savunma olmayan binaları çok rahat bir şekilde temizleye temizleye ilerlemeyi başardı. Elimde bir tane süper duvar kırıcım vardı. Onu kullanıvereyim artık. Yapacak bir şey yok. Elimizde kaldı. Kraliçemin özelliği duruyor. Son otuz saniyemiz. Bu arada tazı balon saldırısı yaparken bir buçuk dakikanın altına düşmemenizden yanayım. Hani düştüğünde üçledi, üçlediğiniz oluyor mu? Oluyor yani. bir onda sal-, salıp da üçleyen de var. Yani bir yirmide salıp üçlediğiniz de olur. Ama ideali bir otuzun altına düşmemektir. Yani bir otuzun altına düştüğünüz zaman time fail ihtimaliniz artar dostlar. Temizlik safhasında gecikmemeye çalışın ve bir otuzun altına düşmemeye çalışın. Gayet güzel gidiyoruz. Artık kafanızda saldırının oturmaya başladığını düşünüyorum. Bir saldırı daha yapayım istiyorum. Güç iksirimin son bir orduluk süresi kaldı. Bir saldırı daha yapayım. Ondan sonra devam edelim. Bu arada hani, e, arka arkaya editte koyacağım büyük ihtimal ben bu saldırı aşamalarını ama sonuçta eğitim iksiri de olsa bir beş on beş dakikalık, bir on dakikalık beklemesi oluyor. Dışarıdan bana bir trek geçiyor. Müziği duydunuz mu bilmiyorum. Neyse. E, o yüzden güç iksirinin süresi gidiyor. Yani böyle zaman oluyor. Neyse, devam. Geldik. Kapanış saldırısında bir belediye on iki binası gördüm. Kaçırmak istemedim çünkü belediye on bir binasında max savunmaları köy bulmak zorken bir belediye on iki çıktı ve savunmaları da ağır savunmaların hepsini basmış. Okçu kulelerini basmış, büyücü kulelerini basmış. Bir, iki, bir tane büyücü kulesi, iki tane büyücü kulesi basılmamış. Geri kalan şeyleri de basmış. Bayağı iyi bir köy olmuş yani. Bakalım neler yapacağız. Şimdi inşallah üçleyebiliriz. Tazımla şurada patlatıcının baktığı yönden saldırıyorum. Patlatıcıyı donduracağım. Bu defa dondur büyümü girişte patlatıcı için kullandığımı görüyorsunuz. İçeri kısmında çok iş yapabileceğimi düşündüm. <clears throat> Okçu kraliçeyi aradan çıkartıp belediye binasını indirebileceğim. O sebeple buradan saldırdım. Ve aynı zamanda da hava savunmasını indirmeyi başaracağım görmüş olduğunuz gibi. Rakip klan kalesinden elektro ejderha çıktığını görüyorum. Kraliçem için zorlayıcı olabilir. Çünkü indirmeyi başaram- başaramayacağım onu. Gördüğünüz gibi kenara kaydı. E, yapacak bir şey yok. Şu anda içeriği tertemiz yaptığımı görüyorsunuz dostlar. Süper büyücülerimle beraber e, mükemmel bir iş çıkardık. yüzde on dokuzluk tek yıldızlık değere ulaştık. İki tane buz golemimi, bir tane kırıcımı bıraktım.
Kralımı bırakıyorum. Okçu kraliçemi bırakıyorum. Bebek ejderhamı bıraktım. Diğer bebek ejderhamı da bıraktım. Elektro ejderha geliyor. İnşallah kraliçem onu bir an önce indirmeyi başarır. Fazladan hasar alırlarsa planıma e, uygulayamam. Şu an kartalı indirmeyi hedefliyorum. Kartal inerse kesinlikle üç yıldız alacağız dostlar. Şimdi kraliçem, ka-, e, kralın bir vuruş yemişti. Kraliçem de bir vuruş yedi. Canları erken gitti biraz. E, yapacak bir şey yok. İnşallah kraliçem direkt kartal hedefler diyecektim ki dışarıya şeye yöneldi. E, depoya yöneldi. Bakalım bakalım. Ya, hala hala umudumuz var üçleyebilmek için. Kartal topunu indirmeyi başaramadık. Bu da demek oluyor ki orduyu kartaldan atmam gerekiyor artık. Bir hava patlatıcı da yok bakan görmüş olduğunuz gibi indirdiğimiz için. Lantazımı bıraktım ve giriş aşamasında balonlarımı bıraktım dostlar. Bu noktada ilerliyoruz. Bir tane hızlandırma büyümü kullanıyorum. Oo! Kartal topu balonlarımı hedef almış. Koruyucu özelliğimi bastım. Ben tazıyı hedef aldı zannettim ya. Koruyucu özelliğimi bastım ama balonlarımın canı çok gitti. Özelliğin etkisi gider gitmez patır patır düşecek onlar. Olsun, umudumu kaybetmiyorum. Hala bir umut var. Hala güzel ilerliyorum. Tek problem orduyu salarken geciktim. Mecburen geciktim. Bu da benim üçlememi engelleyebilir. Ama hala umut var dediğim gibi. beş tane okçum var elimde. Bunları bırakacak yer seçmem lazım. Yüzdeyi de hızlıca arttırırız hem. Time fail ihtimalini de aradan kaldırırız. Minyonlar arkadan destek vermeye devam ediyor zaten. Okçumu, okçularımı da böyle indirebileceğim yerlere bıraktım. Şuraya da bırakalım bir tane. Bir tane de şuraya bakalım, bırakalım. Kasırgamız çıktı. Bizi biraz oyalıyor. kırk üç saniyemiz var dostlar. O çok rahat inecektir. Top da çok rahat inecektir. Zaten temizlik yapılması gereken bina sayısı fazla şu an. Arkada bir okçu kulemiz var. Balonlar T oraya kadar gidecek. Bakalım ne olacak. yirmi sekiz saniye. bir, iki, üç. üç tane depo var. Bir de klan kalesi var. Bunların H P'leri, canları yüksek. üç gelmeyecek ama çok yüksek oranda bir çift yıldız almayı başaracağım dostlar. Yani bakın belediye on iki binasında yani maxlanmaya yüz tutmuş bir köydü bu. Bir iki tane savunmasını e, şey yapmış. Yani belediye on ikiye geçtikten sonra her savunmasına seviye vermiş daha doğrusu. E, ağır savunmaları bitirmiş. Diğer savunmaları da birer seviyesini vermiş bir köydü. Yine de, yine de iyi bir değer aldığımı düşünüyorum ve time fail bu. Yani fail değil. Çünkü hasar verici bir bina kalmadı. Sadece depolar kaldı. Bir fail, e, fail değil, time fail yapmış olduk. O sebeple elimize emeğimize sağlık. Yani ordunun gücünü de görmüş oldunuz. Karakterlerin maksimum seviyede değil. Ona rağmen çok rahat bir şekilde neredeyse üçlüyorduk. Orduyu bir tık daha erken atsam kesinlikle üç yıldızmış bu arada. Elimize emeğimize sağlık diyorum. Kapanış kısmında da bence ordunun gücünü anlamanıza gayet yardımcı oldum.
Artık ne yapıyoruz dostlar? Veda ediyoruz. Anladığınızı düşünüyorum tazı balon saldırısını. Buz golemli kullandığımız, e, kraliçeyi buz golemiyle, karakterleri buz golemiyle yürüttüğümüz, klan kalemize büyücü aldığımız, Blizzard Lalo daha doğrusu, tazı balon saldırımızı öğrendiğinizi düşünüyorum. Artık veda vakti. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorumlarda bol bol yorum bırakarak bana destek olmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın dostlar. Ben video attığımda pusuda beklemiş gibi zınk diye gelip videoları izlemeye başlamak istiyorsanız da kanal bildirimlerini açmayı ihmal etmeyin. Ben Buse. Sıradaki videolarda görüşene dek kendinize çok iyi bakın dostlarım. Hoşçakalın. Hmm.